Hastaneye kurbanın yatak odasından getirilmiş hocam. Kan örneklerinde de farklı bir DNA'ya rastlanmayınca...
Şeytan ayrıntıda gizlidir. Hemen bu battaniyeyi analiz edin.
Peki hocam.
Komiserim.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Cihan Melih'in Hançer'in hayatından çıkması büyük bir plan yapacak, Fadime Mukadder'in söylediklerinden ve tüm bu yaşananlardan sonra Melih hayatından daha çok endişelenecek, Fadime Hançer'in bir an önce Mukadder'e her şeyi anlatmasını isteyecek, yoksa hiç kimsenin bu savaştan sağ çıkacağını düşünemeyecek, öte yandan Engin ve Beren'in büyük planı Beyza'yı zor durumda bırakacak, Gülsüm kendini temize çıkarabilmek için elinden geleni yapacak, Engin Cihan'a her şeyi anlatacak, bu süreçte Beyza'yla büyük savaşa girmesini istemeyecek, Cihan'ın babalık yaptığı Cihan Gurur'un oğlu olmadığı ortaya çıkacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.